Aşktom, ne oluyor burada? Nedir bu anarşik haller? Duvarlara yazı yazmanın yasak olduğunu bilmiyor musun? Ne bu oluşum?
Ceva başkan adayı oldu ya boyacı gücüne kızım. Ben de onun kampanyasını yürütüyorum.
Kampanya yürütmeyi derhal bırakıyorsun Ulvi. Yoksa bacaklarını o kampanyanın içine sokar, kalan kısmını da tokatlarım senin. Sen niye başkan adayı olmuyorsun? Ben niye first lady olmuyorum? Niye el ele çıkıp da halkımızı selamlamıyoruz?
As başkan olacağım ben de.
As başkan olma Ulvi. Eş başkan ol. Ne bileyim, hiçbir şey olamıyorsa koalisyon ortağı ol.
Dönüşümlü başkanlık mı yapalım yani?
Um, şimdi siz dönüşene kadar bu sefer de o Bilal gerizekalısı araya girer. Yok yok, sen bildiğin dümdüz başkan ol Ulvi. İşte ise şu vasıfsız hayatına bir son vermiş olursun.
Ya kim aday gösteriyor ki beni? Kim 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 hani?
Ben, ben seni Cevahir'in karşısında aday gösteriyorum Ulvi. Bu memleket senden hizmet bekler Ulvi. Ha, bana bak, sakın ha sandık başında gidip de o Cevahir düzenbazına oy verme. Kendi oy ver Ulvi. Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Hiç sanmıyorum.